İmam Hatip yapıyorlarmış. Onun için 2'de girdi.
Saat kaçta?
2'de.
16'da da partide bir şey var herhalde.
Ne var?
İyi akşamlar. İyi akşamlar. Merhaba.
Tam ısırılacak çocuklar.
Maşallah, Allah esirgesin.
İyi akşamlar. Niye burada yok?
Birazdan kaçmasın diye gitti. 8.30'a kadar.
Arabayı da şeysiz yapmam ha. Ekmeksiz yiyemem. İlla soyumuzda köylü olduğunu bir yerden
Bizimle bu güzel anı paylaştığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Ben hayatım boyunca bu siyasi ideolojinin temelinde yetişmiş bir kardeşiniz olarak, bu ideolojiyi yürekten benimsemiş bir insan olarak, bu hareketin bir neferi olarak her zaman için zaferin ancak ve ancak sağlıklı örgütlenmelerle başarılabileceğine inanan bir insanım. Bu önümüzdeki süreç için bir planım var, düşüncem var. Milletvekilliği ile ilgili bir düşüncem var. Ama bu düşünceyi öncelikli olarak bu partimin şu anda yükünü ciddi anlamda omuzlarında taşıyan siz ilçe yönetimi, ilçe başkanı, yöneticileri ve belediye meclis üyelerimizle ilk önce paylaşmak istedim. Çünkü gerçekten bir siyasi hareket örgüt olmadan birey olarak ne kadar vasıflı olursanız olun, ne kadar nitelikli olursanız olun, ne kadar topluma bir şeyler vermiş olursanız olun, örgütünüzle beraber hareket etmediğiniz müddetçe başarıya ulaşamayacağınızı, toplumun sizi ciddiye almayacağını farkındayım. O yüzden bu yola adım atarken ilk önce örgütümün fikrini almak, onlara danışmak, yani sizlere danışma ihtiyacı hissettim. Bu konuda sizi bilgilendirmek istedim. O yüzden sizlerle bugünü organize ettik. Ben buraya teşrif ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Şunun bilinmesini istiyorum. Ben bu partinin bir neferiyim. Bu partinin başarısı bizim geleceğimizin çok önünde, çok üstesinde bir hareket. Dolayısıyla bu partinin önümüzdeki süreçte adayı kim olursa olsun biz kendimizmişiz gibi aynı mücadeleye devam edeceğinin bilinmesini istiyorum. Beni zaten şu ana kadarki çalışmalarda hepiniz az çok tanıdınız. Bundan sonraki süreçte de tanıyacaksınız. Ancak dediğim gibi benim için Örgüt ve örgüte emek veren insanlar, bu harekete hakikaten omuz veren insanlar her zaman baş tacıdır. Dolayısıyla bu organizasyonların ilkini sizlerle, bu örgütün emeğini, çilesini çeken siz sevgili yöneticilerimle yaşamak istedim. Katılımınızdan dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Yolun açık olsun.
Başarılı.